Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanala hoş geldiniz.
Biraz canlı.
Biz Lanetli Park'a geldik.
Evet arkadaşlar, Yusuf Ayaz'la birlikte terk edilmiş park.
Gece melon diyor. Gece melon.
<laughs> Terk edilmiş parka geldik. Burası lanetliymiş duyduğumuza göre. Burada kimse oynamıyormuş değil mi oğlum? Bak. Baksana, parkta kimse oynamıyor. Sadece birkaç kişi var, onlar da oynamıyorlar.
Oynuyor. Oynuyorlar ya bak.
Az önce burada dolaşırken arkadaşlar iki tane gizli kapak bulduk.
Kapak bulduk da ama bir bakalım kapağı da.
Evet, bilmiyorum içinde ne. Yusuf Ayaz dikkat et oğlum, dur bekle. Dur bekle. Bekle, hemen gitme. Önce bir plan yapalım şurada, gel. Önce gel. Gel bir buraya oğlum. Önce bir plan yapalım. Sonra bizi kaçırırlar falan. Evet, önce gel şu kapağa bakalım mı? Bak şurada da bir kapak var Yusuf Ayaz, gel. Sihirli, sihirli mi bunlar acaba? Aa bak, gördün mü burada?
Evet.
Baksana burada.
Gece melon görünüyor.
Bilmiyorum ki ya arkadaşlar. Böyle acayip bir kapak var, böyle sokuyorsun gidiyor, dibine kadar gidiyor ama sonunu bulamıyoruz. Dur. Gitti mi sonuna kadar? Yusuf Ayaz dikkat et, elimi kaparsa kurtar beni, tamam mı? Aa Yusuf Ayaz çubuğunu düşürdün. Aa benimki düştü.
Düştüm.
Çubuğumu kaptı.
Benimki de kalktı.
Seninkini de mi kaptı? Arkadaşlar burada acayip acayip böyle çukurlar var. Benim çubuğumu kaptı. Yusuf Ayaz'ın çubuğunu kapmadı. Yusuf Ayaz'ın çubuğunu kapamıyor.
Herhalde böyle.
Ha öyle mi kapıyor?
Hı hı.
Benimkisini çok kolay kaptı arkadaşlar. Hemen kaptı. Arkadaşlar sizin bir fikriniz var mı? Bu ne olabilir ya böyle? Ve burada da var bir tane. Burada da var. Yusuf Ayaz bunlar çocukları mı kapıyor acaba? He?
Kaptı.
Ah. Dikkat et, seni de kapmasın.
Benimkini kaptı.
Evet, seninkini de kaptı. Dikkat et, kendini de kaptırma. Eline dikkat et, elini koru koru. Yusuf Ayaz, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya kesin bunun içinde şey var. Thomas Exe.
Ne diyorsun? Ne iş var onun burada ya? Arkadaşlar biz bu parktan korkmaya başladık. Yusuf Ayaz gidelim mi biz bu parktan?
Herhalde.